Gir.
Merhaba arkadaşlar, bugün ablamla brawl stars oynuyoruz. Ablam mister P, ben de Surge'üm.
Başla.
Tırımıza başlayalım. Abone olun ve like atmayı unutmayın.
Başladı.
Tıya başladık.
Sen yükleri al. Sen nereye gidiyorsun?
Tamam. Kit var.
Frank var, dikkat et.
Allah gel kalbi tamamlayak.
Sen koy. Daha uca koydun.
Tam köşeye koydum.
Hadi.
Kit var bu arada.
Bir şey olmaz. Ne yapmaya çalış? O hangi karakter?
Meep, meeple. Ala ala.
Yunus Koç var, dikkat et.
Ne? Bir uyamadım.
Öleceğiz.
Ultim mi dedi olmadı.
Ben burada duracağım, gel.
Kit miyavı var.
Kitleme yapı var, dikkat et. Yunus kit geliyor, üstüme atlayacak. Ultisi var. Dördüncü olmaya.
Gel çalını saklanak.
Sen görevini mi yapıyorsun bu arada? Benim mister P ile görevim vardı.
İlk ikiye girmeye çalışacağız.
Kaç. İnşallah gireriz. Bak nasıl görüyorsun ya.
Ve ne oluyor?
Kit boşuna atladı.
Kit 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 kaçmak için atladı bari.
Yunus beni kendine çekti.
Eee!
Atla üstüne.
Ya atlayamadım bir. İlk üçe girdik.
Hani ilk ikiye girecektik?
Giremedik.
İlk üçe girdiysek zaten iki takım kaldı.
Neyi seçeyim? Neyi seçeyim?
Aşamalıya girek mi?
Giyek.
Aşamalı seç.
Seçtim. Biz.
Buna mı gireceğim?
Arkadaşlar benim kulübüm var. Puya, Puyalar Kulüp diye.
Prolar kulüp.
İşte katıl katılırsanız sevinirim. Tıyımıza giyelim.
Ya knockout geldi. Ben yine Frank.
Gerçek oyuncular. Frank'ı seçtim.
Keşke botlar gelseydi.
Ama niye hep Frank'ı seçiyor?
Bot. Çünkü en sevdiğim karakter.
Neydi? Koltuğu seçeceğim. <laughs>
Bu arada bizim takım bu ya bu takım
Ama hareket etsene. Ya.
ya çok iyi kişiler geldi ama bu takıma. Ay bu takım diyorum işte.
Karşı takım.
İşte Edgar. Yunus. Edgar niye A F K gibi davranıyor?
Lan Edgar'ı kesmedim.
Colt var.
Şaka Colt.
Ya Colt. Ben niye hareket ettim?
Piu.
Colt aldık.
Ama sen almadın.
Bu arada bunlar kesinlikle bot değil mi?
kırk iki.
Kesinlikle bot.
Oha ben nasıl aldım onu?
Kesinlikle bot değil mi bunlar?
Evet. Yeah.
Brock'un ultisi var. Brock mu?
Lan. Can çok az.
Pew diyen karakter Gray mi?
Evet.
Tamam. üç versus iki. Ya ben...
Ama öldüysün onu da ben öldürdüm.
Sen öldürdün.
Lan öldüm.
Ya Edgar.
Öldüm.
Ölecek. Ölecek. Ya zıplama ama.
Gidiyor. Kaçıyor kaçıyor keyiz.
Ultisiyle hiper şarjı var.
Sanki ölmeyecek. Alamadı seni öldürmez.
Öldüremez.
Ve iki de.
Toksiklik de yaptım.
Ve galibiyet bir. E.
Kulübe atayım mı? Attım. Bu arada biz Yunus Emre ile aynı kulüpte değiliz.
Evet.
Başka bir kulüpteyiz. Benim kendi kulübü var.
Ablam evet.
Kulübüm var.
Ablamın kulübü de kulübü kulübünün adı da Beş Kuzenler, sonunda e, şey var.
Gülücük var.
E, Gülücük varmış.
Ama orada tek Bahar'la ben varım.
X'le Edgar da benim takım ay sınıf arkadaşım.
Sınıf arkadaşı.
Bu arada yansız etmeden çıkamıyorsanız burada eh,
Ayarlara gireceksiniz. Sonra orada takım davetlerini sessize al yazıyor.
evet
Onu kapalı yapacaksınız.
onu açık yapacaksınız.
Açık yapmayacak.
Tam tersi.
Ya kapalı yapacaklar. Bak benimkine. Bak benimki kapalı.
Ha, kapalı. Evet arkadaşlar, şimdi giyiyoruz yeni tümümüzü.
Gir.
Ve Ömer Sak diye birisi geldi.
Bu arada benim YouTube hesabım gitmeseydi ben de çekerdim.
Ve Sally'yi seçiyorum. Sally. Kıyovlu Bibe.
Bibi'nin kostümüne bak, çok güzel.
Bütün karakterleri var. Bunu kazanırsak kulübe atarım. Lan hadi lan.
Ya keşke savaş topu gelmeseydi.
İyi. Lan.
Benim eskiden en sevmediğim harita, harita diyorum, etkinlik şeydi.
Geldi Bibi Bibi.
Hesaplaşmaydı. Şimdi en sevdiğim de hesaplaşma oldu.
Allah topa at. Topa at. Leon at.
Ya Leon'a niye atayım? Ama attım yine de. Legon. Cirol var, Cirol. Cirol.
Zio.
Git.
Ya ultimi ya. Basamadım.
Ömer Sakor.
Basamadım ya. Ömer Sak diye adım isim oluyor.
Gittim bütün duvarları kırdım.
Allah ver topu bana. Ver.
Attım attım.
Ver.
Al. Crow. Bir tek Crow'u öldürebildim ya.
Öldür şunu.
Onların duvarını kıracağım.
Birbirinin ultisi bulsun. Aferin lan Edgar. Ve ve gol.
Ya keşke sonra atsaydınız. Crow'u öldürüyordum. Ömer Sak sarımsak.
Ve hiper şarj ulti doldu.
Benim hiper şarj ultim doldu.
Hiper şarjla bastı Bibi.
Uy.
Herkes hiper şarjlı bastı.
Hayır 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 hayır. Sakın girme. Oh. Siz Leon'u oyalayın. Görünmez oldu, benim yanıma geliyor.
Benim ultim.
Yunus atayım mı sana?
At.
Al. Ya.
Abla niye ona attın?
Önünde o vardı çünkü ona geldi.
Niye bana attın?
Hayır.
Ve gol.
Ya ne güzel ultim dolmuştu ya.
İkiye bir.
Kulübe atayım mı? Atmayacağım.
Ve
Gümüş ligine geçti.
o bir kupa olmama az kaldı.
Destansı verecek. Destansı.
Bay bay arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Hayır, bir dakika, destansıdan ne çıkacağını bakalım.
Abone olun. Arkadaşlar hiç.
sekiz bitin sprey çıktı. sekiz biti.
Bay bay arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yorum yazın.
Kulübü ve kulübümüze de katılmayı unutmayın.
Arkadaşlık isteği atın.
Arkadaş isteği de atabilirsiniz Yunus Baba Piyo diye. Oyuncu kodum ise Yunus Baba Piyo.
Bu arada biz kanalı bırakmadık. Birkaç aydır video atmıyoruz.
Evet. Bay bay.
Birkaç haftadır. X Edgar bu arada şey.